Teknofest 2023 başladı. Türkiye ve Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest İstanbul Atatürk Havalimanı'nda başladı. Sabah erken saatlerinden itibaren binlerce kişi Atatürk Havalimanı'nda akın etti. Cezeri Bayraktar TB2 Akıncı SİHA Kızıl Elma'ya vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Teknofest Türkiye Teknoloji Vakfı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde 117 kurumla birlikte gerçekleştiriliyor. Festivalde teknoloji, bilim, havacılık uçuş gösterileri, ödül törenleri, sergiler, zirveler, atölye çalışmaları ve çeşitli etkinlikler yer alıyor. Kolaymış.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkürler. Nereden geldiniz?
Biz burada Karabağ Azerbaycandır Derneği'nin başkanıyım ben burada. Derneğimizle birlikte ekibimiz de geldi. Onlar Azerbaycan standında ziyaret ediyorlar. Bu şekilde burada Türkiye'de normalde faaliyet gösteriyoruz 4 yıldır. Merak ettiğim böyle zaten Türk kanallarını çok izliyorlar Azerbaycan'da ama Kanal 7'nin bir ayrı bir önemi var. Hepimizin ailesinde önemi esasen Hint dizileriyle diyelim böyle bir ayrı bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde izlemeye çalışıyoruz.
Az önce spikerlik deneyimi denediniz.
Artık onu da yaptık. Artık bunu da yaptıysak diyelim ki ölüm yok bize.
Nasıldı peki?
Güzeldi aslında. Bakalım bundan sonraki zaten de teknoloji geliştikçe gördüğümüz kadarıyla Türkiye bu konuda bayağı ilerliyor hakikaten ve gelecek nesillere de büyük bir becerilerimizi aktarıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizlere de teşekkürler.
Çok sağ olun.